Biz önem diyoruz, onlar ehemmiyet diyor. Ortak bir kelimeden kurtuldun. Organ kelimesini doğrudan yutturmak gibi. Ermenice örnekin kelimesini örneğin olarak yutturmak gibi. Kırmızı okların çokluğundan ne kadar müşterek yani ortak kelimenin değiştirilerek. Merhaba, İsmail Gaspıralı. Kırım'da Tercüman diye bir gazete çıkarıyor. Maksadı şu: bütün Türk dünyasında okunabilen, bu sayede bir ortaklık husule getirecek bir gazete. Bu gazete İstanbul'da da okunacak, Orta Asya, daha doğrusu Türkistan'da da okunacak, Azerbaycan'da da okunacak. Bunu da yaptı. Bu gazeteyi çıkardı ve bunun yapılabileceğini ispatladı. Çünkü ortak bir dil, ortak bir fikri, hissiyatı netice veriyor. Türklük adına, Türklük maskesini kullanarak aynı planı tersten işletenler var. Peki bu nasıl oluyor? Sonradan uydurulan kelimelerin dile zorla sokulmasına biz uydurmacılık, uydurukça veya öztürkçecilik diyoruz. İsmine bakıp aldanmayın. Bakın, hayatın icabı yeni kelimeler, yeni icatlar, yeni şartlar, yeni haller ortaya çıkıyor. Bunlara farklı isimler veriliyor. Bunda bir sıkıntı yok. Buradaki sıkıntı şu: bu uydurulan yeni kelimelerin eskiden kullanılan kelimelerin yerine ikame edilmeye çalışılması. Onların yerini alıp onları unutturmaya, silmeye çalışılması. Bakın bu çok sıkıntılı bir şey. Bunun onlarca zararı var ve bunlar dağlar kadar büyük zararlar. Ben bu videoda yalnızca bunlardan birisini anlatacağım. O da şu: Türkiye Türkleri ve diğer Türklerin bağının koparılması. Dilimize yerleşmiş bazı kelimeler bizim diğer Türklerle beraber kullandığımız ortak kelimeler. Türk dünyası ve Türkiye'nin bağlantısını sağlayan, irtibatını sağlayan bu kelimeler. Sen ortak kelimelerini kaybettiğin zaman ortak dilini de kaybediyorsun. Bunu bir urgana benzetebilirsiniz. Her bir kelimeyi kopardığınız zaman o urganın ipliklerinden, liflerinden birini kopardığınızı düşünün. Bu kelimelerin teker teker azaltılması bizim diğer Türklerle bağlantımızı kesiyor. Mesela biz ehemmiyet kelimesinin yerine önem diye bir kelime uydurduk. Azerbaycan, Başkurt, Kırgız, Özbek, Uygur, Kazak, Tatar ve Türkmen Türkçelerinin tamamında bu kelime ehemmiyet. Biz önem diyoruz, onlar ehemmiyet diyor. Ortak bir kelimeden kurtuldun. Azerbaycan ve Uygur Türkçelerinde hadise diye bir kelime var. Aynı kelime diğer Türk lehçelerinde vaka şeklinde var. Eski Türkçe'de hem vaka hem de hadise kelimesi kullanılıyor İdi. Biz olay diye bir kelime uydurana kadar. Biz bu iki kelimeyi de attık, yerine olay dedik. Bir kelime daha gitti. Yine diğer bütün Türk lehçeleri hayal diye bir kelime kullanıyor. Eski Türkçe'de de olan bir kelime ama yerine ne uyduruldu? İmge. Hepsi hayat derken biz yaşam diyoruz. Yine bütün Türkler hür ve azat kelimelerini kullanırken biz özgür diyoruz. Diğer Türklerin hepsi ya ihtiyaç diyor ya da muhtaçlık diyor. Biz gereksinim diye bir kelime uydurmuşuz. Diğer Türklerin hepsi ya imkan diyor ya mümkün diyor. Biz olanak diyoruz. Diğer Türklerin hepsi kanaat diyor. Biz kanı diye bir kelime uydurmuşuz. Diğer Türkler kelime diyor. Biz sözcük diyoruz. Diğerleri mana diyor. Biz anlam. Bu işin bir manası kalmıyor. Diğer Türkler meram diyor, maksat diyor, niyet diyor. Biz amaç diyoruz. Diğer Türkler mesela diyor. Biz Ermenice'den çalıntı örneğin diyoruz. Diğer Türkler mesele derken biz yeni bir sorun uydurmuşuz. Sorun kelimesini uydurmuşuz. Diğer Türkler milli derken biz ulusal diyoruz. Öz Türkçe diye uydurup Türklerle bağımızı koparıyoruz. Diğer Türklerin tamamı ihtimal diyor. Bir tek Kırgızlar mümkün diyor. Biz ne diyoruz? Olası. Eski Türkçe'de bu kelimeler ortaktı. Diğer Türkler resmi derken biz kamusal diyoruz. Onların hepsi sır diyor. Biz gizem diye bir kelime uydurmuşuz. Onlar cevap diyor. Biz arkaik bir kelime olan yanıt kelimesini kullanıyoruz. Onlar şart diyor. Biz koşul kelimesini uydurmuşuz. Onlar şehir diyor. Biz kent kelimesini Türkçe zannederek kullanmaya devam ediyoruz. Diğer bütün Türkler tabiat diyor. Biz doğa diyoruz. Onlar talep diyor. Biz istem diye bir kelime uydurmuşuz. Yani say say bitmiyor. Güya Türklük adına öz Türkçe diye bu kelimeleri uydurduk. E bu kelimeleri diğer Türkler bilmiyor ki. Sen diğer Türklerle irtibatını bu kelimelerle kesiyorsun. Bu fotoğrafı Doğu Türkistan'daki mezalimi, yani Doğu Türkistan'da yapılan zulmü anlatan bir belgeselden aldım. Yazıya takılmayın çünkü onlarda harf inkılabı olmadığı için eski harfleri kullanmaya devam ediyorlar. Yukarıda İslamiyet ve azadiyet kelimeleri var. Yaşasın büyük vatanımız Türkistan azatlığı yazıyor. Bakın bu yazı eskiden olsa Türkiye'de birebir kullanılabilirdi. Çünkü bu kelimelerin hepsi eski Türkçe'de olan kelimeler. Yani Doğu Türkistan ile ortak kelimelerimiz azaldı. Bu gazete bin dokuz yüz on dokuzda Bakü'de basılmış. Aynen aktarıyorum.
Azerbaycan Cumhuriyeti Hükümeti'nin Kanun ve Binagüzarlıkları Mecmei on beş Teşrin-i Sani bin dokuz yüz on dokuz Numero bir Bakü Şehri yirmi sekiz Devleti lisan Türkçe kabul edilerek muvakkaten hükümet müesseselerinde Rus lisanı istimaline müsaade edilmemesi hakkında Hükümet yirmi yedi İyun bin dokuz yüz on sekizde karar verdi. Devleti lisan Türk dili kabul edilerek ileride bütün mahkeme, idari dahiliye ve sair devair vazifeleri başında duranlar, bu lisanı bilenler olana kadar hükümeti müesseselerde Rus dili istimaline müsaade edilmesin.
Bu metni bin dokuz yüz on dokuzda okuma yazma bilen herhangi bir Türkiye'de yaşayan Türk okuyacak ve anlayacak. Burada sadece iki kelimeyi bilemeyebilir. Birisi binagüzar, diğeri iyun. Bu iki kelime dışında eski Türkçe ve Azerbaycan Türkçesi arasında Bütün kelimeler ortak. Peki size soruyorum. Günümüz Türkçesiyle bu Türkçe arasında kaç tane ortak kelime var? Bu metni şimdi okuyup anlayamıyorsanız, buradaki kelimeleri bilmiyorsanız bu Türkçe diye uydurulan kelimeler yüzünden bu kelimelerle bu metni anlamanız engellenmiş oldu. Ve bunları sadece buradaki Azerbaycanlılar değil, diğer Türkler de bilmiyor. Öztürkçe diyerek Türklük adına Türk birliğini bozmak. Daha iyisi şeytanın bile aklına gelmezdi. Bakın bu sayfada kırmızı okla gösterilen her kelime yerine Öztürkçe diye yeni kelime uyduruldu. Mesela en alttaki sulh kelimesinin yerine barış, merhale kelimesinin yerine aşama, iktisadiyat kelimesinin yerine ekonomi, hadise kelimesinin yerine olay, edebiyat kelimesinin yerine yazın veya literatür gibi kelimeler uyduruldu. Bu sayfada okla gösterilen kelimelerden içtimai yerine sosyal, siyasi yerine politik, müsavat yerine eşitlik, hürriyet yerine özgürlük, millet yerine ulus, hadise yerine olay, zelzele yerine deprem kelimelerini kullanıyoruz. Bakın, eskiden olsa bu kelimeler bizim ortak kelimemiz olacaktı. Bizim ortak kelimelerimiz öz Türkçe diye uydurulmuş bu kelimeler yüzünden gitmiş. Birbirimizi bir asır öncesinden daha az anlıyoruz. Bu sayfada olan kelimelerden içtimai yerine sosyal, cemiyet yerine toplum, iştirak yerine katılım, faal yerine aktif kelimelerini kullanıyoruz. Her sayfadaki her kelimenin manasını yazamam. Ama kırmızı okların çokluğundan ne kadar müşterek yani ortak kelimenin değiştirilerek bizim birbirimizden uzaklaştırıldığımızı anlayabilirsiniz. Tarihte anlaşabilirken neden şimdi anlaşamıyoruz? Buna diğer Türk lehçelerinden de örnekler verilebilir. Verdiğim kaynaklardan daha fazlasına ulaşabilirsiniz. Buraya kadar anlattıklarım sadece birinci maddeydi. Yani ortak kelimelerin uydurma kelimeler yüzünden ortadan kalkması. İkinci yol şu: Türkçeyi bozmak. Türkçeyi öz Türkçe adı altında yabancı dillerin tasallutuna sokmak. Bundan önceki iki uzun videomda bunları anlattım. Birincisinde uydurma kelimelerin neden Türkçe gramerine uymadığını anlattım. İkincisinde ise uydurma yani öz Türkçe denilen kelimelerin aslında Türkçe kelime olmadığını, yabancı gramer kaideleri kullanıldığını, yabancı kökler kullanıldığını ya da kelimelerin doğrudan alınıp kullanılarak Türkçeymiş gibi bize yedirildiğini anlatmıştım. Bunun da temel bir sebebi var. Bu yeni kelime uydurma işine Türkçenin bütün büyük hocaları muhalefet ediyor. Dolayısıyla Türk Dil Kurumu'ndan istifa ediyorlar ve yerine gelen cahiller böyle saçma sapan şeyler yapıyorlar. Kanalımda Türkçe Hocaları Neden Öz Türkçeye Karşı adlı bir video var. Orada Türkçenin bütün büyük hocalarının isimlerini göreceksiniz. Türkçe hocaları işin içinden çıkınca ortalık böyle cahillere kalıyor. Bununla alakalı kısaca örneklerimi verip geçeceğim. Tafsilatı için önceki videolarıma bakabilirsiniz. Mesela öğrenci kelimesi. C eki Türkçe'de isimlere gelir. Kitapçı, ayakkabıcı ama öğrenci böyle değil.
Öğrenmek bir fiil, öğrenci isim. Yanlış uydurulmuş bir kelime. Ya da öğretmen. Bu man men ekleri Avrupa dillerinde meslek yapan ekler. Fireman, policeman, Superman, Batman, Spiderman gibi. Ya da bazen doğrudan alınıp değiştirilen kelimeler var. Universal ya da diğer adıyla universal kelimesini evrensel olarak yutturmak gibi. Image olarak yazılan Fransızca imaj kelimesini imgeye çevirip yutturmak gibi. Hegemon kelimesini egemen olarak yutturmak gibi. Organ kelimesini doğrudan yutturmak gibi. Ermenice örnekin kelimesini örneğin olarak yutturmak gibi. Say say bitmiyor. Yani buradan da anlayabilirsiniz. Bu kelimelere öz Türkçe diyorlar. Bu kelimelerin neresi Türkçe, neresi öz Türkçe? Bir kısmı çalıntı, bir kısmı da yanlış. İkisi de sıkıntı. Türklük adına hareket ediyorlar ama bahsettikleri Türk'e bakıyorsun, dünyada böyle bir Türk yok. Tarlada, bağda, bahçede çalışan dedelere bakıyorsun. Emektar insanlara bakıyorsun. Köylere gidip ninelere bakıyorsun. Bir de bu adamların çizdiği Türk profiline bakıyorsun, alakası yok. Bu adamlar mı Türk yoksa bunların söylediği insanlar mı Türk? Maksatları adından başka hiçbir şey Türk olmayan ama kendine Türk diyen insanlar. Adı Hasan ama Hans gibi davranıyor. Tarih bölümünde bile okusa yüz yıl önceki Türkçeyi okuyup anlayamıyor ama bazıları bazı bölümleri İngilizcesinden okuyabiliyor. Fikir dünyasına bakıyorsun, ne Mevlana, ne Yunus Emre, ne Ahmet Yesevi, ne Mehmet Akif, ne Yahya Kemal. Bu tür insanlar yok. Yani Türklüğüyle övünüyor ama o Türklük vasıflarının hiçbiri kendinde yok. Yani Türk dünyasını sözde seviyor ama özünde batılı birisi. Kendi orijinal eserlerinden bir tane bile okuyamıyor. Kendi milli marşı olan İstiklal Marşı'nı bile okuyup anlayamıyor. Afak nedir? Garp nedir? Cüda nedir? Mücerret nedir? İzmihlal nedir? Vecd nedir? Ezel nedir? Bilmiyor. Yani sözünde Türkçü, özünde batıcı, adından başka hiçbir şey Türk değil. Ne o hoşgörüye sahip, ne o medeniyet birikimine sahip, ne o kültüre ait. Bundan kurtulmanın çaresi basit. Yabancı dil haline gelen Türkçeyi öğreteceğiz ve öğreneceğiz. Lügatı elimize alacağız. Sadeleştirilmiştir ibaresi olmayan orijinal klasik eserleri okuyacağız. Bakın, sadeleştirmeye karşı değilim. Sadeleştirilmiştir yazan ifadeler sadeleştirilmiş değil. Uydurma kelimelerle kelimeleri değiştirilmiş metinler. Klasik eserler sadeleştirilmez. Klasik eserler dilin zenginliğini gösterir. dört beş asır önceki Shakespeare'i okuyan bir İngiliz'e Shakespeare'i anlayamıyoruz, sadeleştir desen ne der adama? Ya bu eser klasik. Ben bunu bu yüzden okuyorum der adam. Sen hakim kelimesini yargıç kelimesine çevirince sadeleştirmiş olmuyorsun. Eski dilinden yeni diline tercüme yapmış oluyorsun. Neyse, videodaki atıflarım ve daha fazlası için açıklamalar kısmındaki kaynaklara bakabilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.